Ferhat Bey İlayda Hanım'ı cephe almış şu an.
Yarın çalışın bence.
Benim sıkıntım yok. Rahatım ben. Yarın hazırım.
Akşam bir çalışın, yarın öyle gelin.
Yok, hazırım ben yarına.
İyi çalışmış bugün.
Bekliyorum.
Değil mi?
İlayda Hanım gününe çok iyi çalışmış bugün
Evet.
Bekliyorum. Yok, benim günüm değil ki bugün.
Ferhat Bey.
Benim günüm yarın. Ama ben o şekilde ben ama İlayda Hanım gibi bu şekilde herkesi susturmayacağım.
İşte Seda Hanım gününe çok iyi çalışmışsınız.
Yani yemeklerimi savunacağım ama biri bir şey söylediği zaman onun ağzına lafı tıkmayacağım. Dün yaptığı gibi. Bunu yapmayacağım.
Ben kimsenin ağzına lafı tıktığımı düşünmüyorum.
İzleyince görürsünüz.
Bende havuç yok ama.
Yok mu?
Çatalım yok.
Havuç bende de yok.
Yok.
O ne o turuncu?
Ha.
Domates mi onlar?
Domates.
Bunlar domates, havuç değil.
Yok, havuç yok.
Havuç koymadın mı sen?
Hayır.
Ha pardon, ben o domatesi havuç sanmışım arkadaşlar.
Yok.
Yanlış yönlendirmeyeyim.
Buyurun.
Domatesmiş o, havuç değil.
Şöyle verdim.
Teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
İlk gördüğümde ben havuç zannettim de.
Çok karışık olmuş bu servisler. Bu senin mi benim mi? Ben benim zannediyordum, önüme çekiyordum <laughs> az daha.
Karışık oldu. Ben de anlamadım.
Al, fark etmez.
Tamam, getiriyor herhalde.
Yo, bana da fark etmez. İkimiz aynı anda çekmedik <laughs> Allah'tan.
Ortak yiyebilirsiniz.
O da olur, bana fark etmez.
Olmaz. Getirir herkese. Sen istersen biriniz onu sahiplenin ki karışmasın. Burası benim mi diyorlar bu pilav kim?
Ha şöyle bıraktım.
Teşekkürler.
Buyurun.
Peki, peki.
Ya karışmasın diye karışmasın diye tabii ki farklı tabaklarda getirdim arkadaşlar.
Şunları alsanıza kucaklarınıza, niye servi sermiyorsunuz? Bu senin galiba Seda. Ha.
Salatamı da hemen getiriyorum.
Getir canım. Salata seçimi nasıl?
Bence o roka salatası balığın yanına gider, kebabın yanına asla gitmez.
Balon gitmez. Ve karışık diyor.
Bir de içine ne koymuş yani, karışık.
Roka salatası karışık.
Göreceğiz bakalım neyle karıştırdı.
Bakacağız.
Ceviz, nar falan mı koydu? Bir parmesan peyniri, bir çeri mi koydu?
Domates salata mı koydu? Bakacağız.
Domates kurusu mu koydu? Bunlar gider roka salatasına ya da başka yeşilliklerle mi karıştırdı?
Evet.
Ben görmedim salatasını.
Bu pilav mı oluyor şimdi? Ben bunun...
Kuskus pilavı.
Pilav demiş ama bence makarna.
Makarna. Bence de makarna türü.
Yok, tadı da yok, tuzu da yok.
Çok basit. Basit.
Bilmiyorum, pilav da değil,
Ve iyi
Yapma ya.
makarna da değil bu.
haşlanmamış. Kendi yapsaydı daha iyi olurdu.
Kuskus nasıl yapabilir eliyle merak ettim de yani nasıl açılabilir çok merak
Evet, eliyle nasıl yapacak kuskusu ya?
Yani yapılan makineler var.
ettim. Kuskus makinesi.
Kuskus.
İçeriden ses geliyor. Kuskusu kendim yapacakmışım. Ben kuskusu kendin yap diyen bir insanla bu hafta yarıştığıma inanamıyorum arkadaşlar. Ya inanamıyorum.
Yok ya.
Hadi ben el açıpıns makarna anlarım da kuskus ne alaka?
Olmaz.
Ben de anlaşım.
Yok, kuskus neyden yapılıyor?
Makarna desen anlarım da.
Tam makarna hamurundan yapılıyor da nasıl yapacak yani?
Tamam.
Hani kesme hamur.
Makinesi var bunun, makinesi var.
Makineyle yapınca da makineyle yaptı olacak bu sefer de.
Yok hayır, sonuçta hamurunu kendi açtı geldi.
Ay kuskusu kendi yapsın demen de biraz acayip oldu İlayda.
Siz siz o zaman şey diyorsunuz, kerevizi de kendisi yetiştirsin, işte eti de kendisi hayvanı beslesin.
Ne alakası var, öyle bir şey söylemiyorum.
E öyle ona giriyorsunuz bir kere kuskus hazır olan pirinç mesela, pirinç yaptı, kendimiz mi yetiştireceğiz?
Hayır. Basit, yani basitliğinden ben konuşuyorum.
Yanlış bir tercih bence de, kuru olmuş yani lezzet olarak çok
Hiç beğenmedim.
O
lezzeti yok.
Tat hiç yok.
ayrı, onu konuşacağız.
Evet.
Lezzeti yok.
Ben değişik olduğu için yani değişik gelmiş bana.
Ee, kağıt
İlk başta söylemiştim.
Yani baktığınızda herkes makarnayı mm yapar ama makarna da tek başına yendiğinde çok lezzeti olan bir şey değildir.
kebabın
Onu sosuyla, içine koyduğunuz sebzelerle, garnitürlerle veyahut protein grubuyla lezzetlendirirsiniz.
Bence de. Soslu.
İlayda Hanım buyurun.
Yani şimdi bir haşlama makarna yiyin, bir de üzerine böyle doma, taze domatesten sarımsaklı fesleğenli
Aynur Hanım buyurun.
Hı hı.
bir sos yapın, bambaşka bir yere gider.
Evet.
Bir peynir koyarsın, yoğurt koyarsın, bambaşka. Mesela spagetti türü makarnaları kıymayla, soslarla, salçalı domatesli sos da güzel olur. Diğer türleri kremalarla, peynir çeşitleriyle güzel olur.
İçecek su ilave isteyen varsa arkadaşlar tabii ki.
Ben su alabilir miyim?
E, saçmaladı İlayda Hanım o orada. Kuskusu nasıl kendisi yapsın? Makineyle falan dedi ama makarna mı ki e, kuskusu e, makinede yapsın. İlayda Hanım bazen e, boş boş konuşmaya devam etti.
Kuskusu kendiniz yapmanız gerektiğini söyledi. Bu imkansız bir şey. Yani profesyonel mutfaklarda biz makarna hamurumuzu açıyoruz ama bununla ilgili gerçekten zor ki bu kadar saat içerisinde kuskusu bu şekilde yapmak imkansız. Ki kendisine sorsanız bilmiyor aslında nasıl yapıldığını. Hamur bilmediği için yapılması gerektiğini de bilmiyor. Bence e, gereksiz bir muhabbette.
Roka karışık rokası. Pancar var içinde galiba.
Evet, evet pancar, ceviz.
Pancarları nasıl bir işlemden geçirdin?
Direkt rendeledim Zuhal Hanım pancarları.
Aa, olur mu Zuhal Hanım öyle?
Evet. Niye o şekilde tüketmiyor musunuz
Biraz
Hayır.
pancarları?
haşlaman gerekiyor ama.
Gerçekten pancarı her seferinde haşlayarak mı? Mesela bu normal çiğ bir salata. Çiğ bir salatanın içerisinde çiğ şekilde kullandım ben de.
Hafif ama bir diriliği gitsin diye. Çok böyle aman aman hamur değil. Biraz diriliği gitsin diye,
Çevirirler ya tavada ya da.
Yani.
diriliği gitsin diye sonra rendeleyebilirdiniz. Yani bir güzel olurdu o şekilde.
Ve so roka salatasını hiç yanına yakıştırmadım. Roka salatası çok saçma ve e, kebabın yanında roka salatası asla gitmez.
Evet ya, çok çok saçma olmuş gibi. Aa,
Bu balık sal yani balığın yanında çok iyi gider.
yani
Balığın yanında çok
Ne
Balık salatası.
gider.
salatası olmalıydı?
şöyle söyleyeyim, ben bunu yediğim zaman ağzımın bütün tadı değişti. Bunu yedikten sonra tekrar şu kebaptan mesela yiyesim gelmez veya başka bir şeyden yiyesim gelmez.
Hı, aynen.
Aa, önemli bir nokta bu.
Roka tamamen ağız, e, damak
Çok yoğun bir tadı var.
Çünkü roka bekleyince acımış Zuhal Hanım biraz.
tadımı tamamen değiştirdi yediğim anda. Çok acı.
Hı hı, acımış.
Peki bir yandan da Ferhat'la başlayalım ana yemek.
Ee, şöyle, e, ana yemeği beğendim, güzel.
Evet.
Ee, ilk başta e, zerdeçallı e, kuskus pilavını biraz değişik olduğu için de garip bulmuştum ama e, yani biraz kuru olmuş, yavan olmuş. Yani zerdeçal tadı çok, yani baharat olarak çok bir şey yok, e, tatmin edici bir şey yok.
Ya zerdeçalın zaten çok baskın bir tadı yok. Ben hani makarna gibi görükmesi, gözükmesinden ziyade
Biraz kuruluğu var pilav açısından. Evet.
Makarna gibi olmuş ama.
Zerdeçalın var, baskın
Makarna.
e, renk versin dedim.
tadı yok.
Ayrıca makarna gibi haşlamadım. Kavurarak demleme yöntemi.
Pilav yapar gibi döndüm.
Evet, kavurarak demleme yöntemiyle pişirdim.
Ha, ama yine de su koydunuz üstüne.
Evet.
Tabii ki demleyerek pişirdim.
E pilavı da biz kavuruyoruz, su döküyoruz, demleniyor.
E şimdi pilavı da makarna olarak yemiyorsunuz. Ben bunu makarna haşlama.
Ya makarnayı niye pilav olarak yiyoruz?
İlayda Hanım, ben yediğiniz kuskus salatasını makarna haşlar gibi haşlamadım. Pilav
Kuskus
Bu salatası
yapar gibi,
salatası değil yalnız.
mı?
pardon, kuskus pilavımı e, makarna haşlar gibi haşlamadım. Pilav yapar gibi kavurarak demledim.
Ee, roka salatasında da e, içindeki çiğ pancar biraz garipleştirmiş tadını. Yani keşke ya sadece roka bile belki daha lezzet yapabilirdi.
Belki de öyle gelebilir.
Roka, çeri domatesi vesaire, evet.
Onu kabul edebilirim. Doğru. Herkese hitap etmeyebilir.
Ee, ama ana yemeğinizin eti gerçekten yani lezzet açısından beğendim.
E, bu arada afiyet olsun.
Söyleyebilir miyim?
E, buyurun.
Ben de ana yemeğini beğendim. Hı hı.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Bu arada e, şunu da belirteyim. Kuzu aldım. İçerisindeki hiçbir şeyi pişirmedim arkadaşlar. Kuzusunu da çiğ olarak koydum içerisine.
Çok güzel olmuş.
Hepsi kapalı bir şekilde pişti. Kağıdı kapalı bir şekilde getirseydim burada hoş olmayacaktı. O yüzden sadece servis öncesi, o yüzden bir iki dakika geciktim. Makasla kestim, size o şekilde getirdim.
Nasıl katladığını ben bir görmek isterdim hani
Gecikme olmadı bence.
Efendim?
şeklini. Nasıl katladığını, nasıl yaptığını.
İşte böyle katladım. Tam ortasını kestim makasla. Yani şöyle söyleyeyim. Önce ortadan ikiye katladım.
Hı hı.
O katladığım uçları hiç hava almasın diye katlayarak ortada birleştirdim. Sonra sağını solunu kapattım. Yani hiçbir şekilde pişmiş mi pişmemiş mi görmeden o şekilde yaptım.
Anladım. Zaten öyle yapılması gerekmiyor mu?
İşte öyle olması gerektiği için öyle yaptım zaten.
Hı hı, evet. Tamam, hayır. Diyorsunuz ya havasıyla kendi hiç pişirmedi diye.
Ben devam edebilir miyim?
Hani böyle pişiyor ya, olması gerektiği gibi yaptım.
Hı.
Onu demek istiyorum. Yani önceden bir ete bir işlem uygulayıp eti bu hale getirmedim yani.
Anladım. Zaten öyle olmaz kağıt kebabı.
Eti çiğden. Efendim?
Zaten öyle olmaz.
Tamam işte öyle yaptım. Doğrusunu yaptım, onu belirtiyorum.
Hani dün bana dediniz ya eti hiç pişirmeden e, hamurun içine koysanız da hamurla birlikte pişse diye. Hani bu böyle olur.
Çünkü o tarz kebaplarda e, tam böyle olduğu için yaptım.
Tamam, hayır belirtiyorsunuz ya Seda Hanım.
E, belirtmeyeyim mi? İlayda Hanım, siz de istiyorsunuz ki siz gününüzü geçirdiniz.
Ben hani sanki bana böyle laf yapıyorsunuz gibi, hani ben önceden pişirmedim de çiğ koydum. Hani sen önceden pişirmişsin koymuşsun.
Bana bir gönderme var diyor.
İlayda Hanım, beşinci günde yarışsanız ben eti çiğ bir şekilde bu kadar yumuşak ve güzel pişirdiğim için bu masaya geldi.
Aynen aynen. Çok da yumuşak değil.
Kuzunun gayet hiç çiğ bir şekilde fırına girmiş bir et, kırmızı bir et böyle pişmiş gayet.
Yani zaten böyle olması gerekiyor diyorum ben de.
O zaman şöyle yapalım. Ee, İlayda Hanım gününü geçirmiş.
Niye hep aynı şeyleri söylüyorsunuz siz? Ben ortada kaldım.
İlayda Hanım, pardon Furkan Bey.
Biri oradan söylüyor, biri oradan söylüyor. Bu kulağımdan aynı şey çıkıyor, bu kulağımdan aynı şey çıkıyor.
Şimdi İlayda Hanım diyor ki, İlayda Hanım diyor ki,
Ben ara- kurban olayım biraz geri çıkayım.
Buradan giren de buradan çıkan da aynı diyorsun.
Aynı şey ya.
hayır, İlayda Hanım şunu demek istiyor. Olması gerekeni yapmışsın, sus yani demek istiyor.
Yine anladım.
Yok hayır sus demiyorum, yok yok.
Ben de demek istiyorum ki yaptım, tabii ki söyleyeceğim.
Söyleyeceksiniz ama hani sanki bana gönderme yapıyormuşsunuz gibi önceden pişirmedim.
Evet. Neden alınıyorsunuz?
Çünkü öyle söylüyorsunuz.
Pişirmedim çünkü.
Çünkü öyle söylüyorsunuz.